Herkese merhaba. Bugün sizin için çok güzel, etkili 10 tane bütün vücudunuzu çalıştıracak egzersiz hazırladım. Hepimiz bu karantina döneminde evdeyiz ve artık hareket alanımız çok kısıtlı, çok az hareket ediyoruz ve sıkıntıdan çok fazla yiyoruz. Evet, herkes ben de kilo aldım. Siz de benim gibi kilo aldıysanız şimdi bunları yakma zamanı. Evet, çok etkili egzersizler, bütün vücudunuz çalışacak ve çok kolay, basit hareketler. İlk defa spor yapıyor olsanız bile rahatlıkla yapabilirsiniz. Sadece uyarılarıma kulak verin. Bunlara dikkat edin. Hadi başlıyoruz o zaman. Evet, ilk hareketimiz için uzanıyoruz. Sizden istediğim şey nefesinizi tutmuyoruz. Nefes alıp vermeniz hareketi kolaylaştırıyor. Evet, düz bir şekilde uzanıyoruz. Bel boşluğumuzu kontrol ediyoruz. Evet. Şimdi eller dizlerin üzerinde. İlk hareketi gösteriyorum. 15 tekrar yapacağız. Eller dizlerin üzerinde. 1, 2, 3, 4, nefesleri unutmuyoruz. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Son 5. Harika gidiyorsunuz. 4, 3, 2 ve 1. Burada kaldık. 10, 9, yansın. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Evet. Şimdi biraz rahatlama zamanı. Şöyle parmaklarınızı rahatlatabilirsiniz kendinizi. Nefesleri unutmuyoruz ve hep karından kalkıyoruz. Çalıştırmak istediğimiz yer karın, boynu zorlamıyoruz. Şimdi ikinci hareketimizi gösteriyorum size. Eller kulak arkasında, boynu zorlamıyoruz dediğim gibi. Diz, dirsek yapacağız. Çapraz diz, çapraz dirsek. Evet, 15 tekrar yine. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Süper. 5, 4, 3, 2, 1. Şimdi burada kaldık. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ve diğer diz 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve 1. Evet. Yine karnı rahatlatalım. Nasıl, zorlanıyor musunuz? Zorlanıyorsanız bu iyi. Yanma hissediyorsanız, acı çekiyorsanız bu iyi. Yağlar gidiyor demektir. Şimdi üçüncü harekete geliyoruz. Üçüncü hareketimizde de tam karın çalışacağız. Tam karın için yine karından destek alarak kalkıyoruz. Bacakları açtık. Tam kalkıyoruz, tam yatıyoruz. Bugün tam kalkamayabilirsiniz, sorun değil. Buraya kadar kalksanız bile yeterli. Daha sonra geliştireceksiniz pratik yapa yapa. Evet, hazırsanız 15 tekrar yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Harikasınız. Bitiyor. 4, 3, 2, 1. Kal burada. Yansın. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve 1. Evet. Ben de epey yanıyorum şu anda. <laughs> Evet. Evet, dördüncü hareketimizdeyiz. Dördüncü harekette eğer belinizde sorun varsa elinizi poponun altına koyabilirsiniz. Ve boynunuzda sorun varsa yerde yatık bir şekilde yapabilirsiniz. Sorun yoksa başımız havada olacak. Evet, masa pozisyonundayız. Bacaklar dümdüz uzadı. Bugün dümdüz uzatamayabilirsiniz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Ama pratikte hedefimiz dümdüz uzatmak. Evet, başlıyoruz. 1, 2, 3, 4. Mümkün oldukça aşağıya doğru götürmeye çalışın. Zaten alt karında yanmaları hissedeceksiniz. Evet. 9, 10, son 5, 4, bitti bile. 3, 2 ve 1. Kaldık burada. 10, 9, yanıyorum ben de. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Evet, 5. hareketimiz için oturuyoruz. Burada amacımız yan obliklerimizi çalıştırmak. O yüzden bugün zorlanıyorsanız ayaklarınız yerde kalabilir. Hareketin özü bu. Ama iyi hissediyorsanız, birazcık daha hareketi zorlaştırayım derseniz bacakları bu şekilde üst attık. Geriye doğru yaslandık ve bu Russian twist'i uyguluyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, bitti bile. 4, 3, 2, 1. Evet. Bu hareketimiz de bitti. Başarıyla tamamladık. Harika gidiyoruz. Şimdi diğer hareketimizde belimizi inceltecek bir hareket. Bu şekilde <clears throat> Rönesans tablosu edasıyla şöyle yan yatıyoruz. Evet. Bu şekilde ayaklarınızı bir tanesi öne gelecek, diğeri arkada kalacak şekilde ve elimizden destek alıyoruz.
Burada dikkat etmemiz gereken şey elimiz, dirseğimiz ve kalçamız aynı tek bir çizgide olacak. Ve burada kaldırabildiğimiz kadar kaldırıyoruz popolarımızı. Evet. 1, 2, 3, 4, iyice kaldırın. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Son 5, 4, 3, 2, 1. Kaldık burada. Yansın iyice yanlarınızı hissedin. 3, 2. <laughs> Yanlış saydım galiba. <laughs> Ama olmuştur. 19, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. <laughs> Süper gidiyoruz. Ve diğer taraf. Rönesans tablosu gibi yatacakken harekete geçeceğiz. Elimizden destek aldık, hizamızı bulduk, tek line'dayız. Evet, başlıyoruz. Bu hareketimizin ismi eli belinde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, iyice kaldıralım. 10, son 5, 4, 3, 2, 1. Kaldık burada. 10, 9, 8, gülümseyin. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Harika. Bu hareketi de bitirdik. Ama biz de bitiyoruz ama harika sonuçlar alacağımız için hadi devam edelim. Evet, 7. hareketimiz de dış bacağı çalıştıran bir hareket. Burada yine yan yatıyoruz. Ama dinlenme pozunda değiliz. Böyle çökmüyoruz. Hala dik bir pozdayız. Ve hizamızı buluyoruz. Tek bir hizada olmamız gerekiyor. Burada da dış bacak çalışıyoruz ve 15. Hazırsak başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Geriye doğru çökmeler olmasın. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Kaldık burada. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Harikasınız. Şimdi iç bacağa geçiyoruz. Şimdi buradayken 8. hareketi yapıp diğer bacak için tekrar 7'ye geçeceğiz. Ne yaptık? Bu yukarıdaki bacağı buraya aldık. Diğer bacak yan bir şekilde kalıyor ve iç bacağı çalıştırmak için başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve yukarıda kaldık. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Evet, harika gidiyorsunuz. Şimdi 7 için diğer tarafa geçiyoruz. Yine tekrar hizamızı buluyoruz dümdüz. Evet, tam düz bir çizgi oluşturduk ve tekrar 7'ye geçiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burada dikkat etmemiz gereken şey, böyle beden geriye doğru gitmek isteyebilir. Siz onun hizasını bozmamaya çalışın. Tek bir düzlemde gitsin ki hareketin faydasını görelim ve 0. Burada kaldık. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Harikasınız. Şimdi diğer 8. harekete geçtik. Tekrar bu bacak için burada da kaldırabildiğimiz kadar kaldırıyoruz. 1, 2, 3, 4. Burada da bacağımız yana, sağa sola gitmeye çalışabilir. Dümdüz yukarı doğru kaldırmaya çalışıyoruz. Ve 6, 7, 8, 9, 10. Son 5, 4, 3, 2, 1. Kaldık yukarıda. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve 1. 9. hareketimiz için 4 ayak üzerine yine düşüyoruz. Evet, ne yapıyoruz? 4 ayak üzerinde natural pozumuzu nasıl belirleyeceğiz? Bacaklarımızı kalça genişliğinde açıyoruz. Ellerimiz omuz hizasında ve burada tek bir çizgi oluyor. El, diz ve ayak. Burada popo için bir hareket yapacağız. Hareketi yaparken poponuzu iyice sıkın. Hareket daha da efektif olsun diye. Evet, hazırsanız başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, iyice sıkalım. 10, 11, 12, 13, 14 ve 15'te kaldık burada. İyice sıkın popoyu, yansın. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve 1. Muhteşem. Bu hareketi tamamladık. Bir iki nefes dinleniyoruz burada. Şimdi diğer tarafa geçiyoruz ve başlıyoruz.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Harikasınız. Son 5, 4, 3, 2 ve 1. Burada kaldık. 10. İyice sıkın popoyu. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve 1. Muhteşem. 9. hareketimizi de başarıyla tamamladınız. Şimdi son hareketimiz bütün vücudumuzu çalıştıracak bir hareket. Plank yapacağız. Bugün bir başlangıç videosu olduğu için 20 saniye yapacağız. Daha sonra bu süreyi arttıracağız. Evet, plank'i doğru yapmak çok önemli. Ne yapıyoruz? Bu şekilde geldik plank pozuna. Burada popo bu şekilde yukarı kalkmaya çalışacak. Kaldırmayın ya da ayaklar bu şekilde inecek, indirmeyin. Tam bir sopa hizası buluyoruz ve başlıyoruz. 1 ve 2 ve 3 ve karnı sıkın, popoyu sıkın. Harika gidiyoruz. 7 ve 8 ve 9 ve 10 ve 11 ve 12 ve iyice sıkın vücudunuzu. 15 ve 16 ve 17 ve 18 ve 19 ve 20 ve evet, harika. Evet, harikasın, bu bölümü başarıyla tamamladın. Dediğim gibi eğer yeni başlıyorsanız bu hareketleri benim 15'er setimde başlayabilirsiniz. Hareketleri biraz daha zorlaştırmak isterseniz bu videoyu iki kez izleyebilirsiniz. Devam gelecek videoların siz de yapıyorsanız ve beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.